Heh, geldi bizimki. Michael Jackson geldi. Dans edecek şimdi.
<laughs> Kaya balığına izin vermiyor.
Kaya balığına da bırak be. Onun da canı var. Bak hamile galiba. Hemen bir saldırı başladı.
Evet.
Kameramızı dışarı çıkarttık.
Şöyle çekeceğim.
Yardımda bulunan arkadaşımız Ali Usta.
Bunun ayaklığı da yok.
Teşekkürler, sağ olun.
Ne? Bunun ayaklığı yok Eren.
Evet. Ziyaretçi arkadaşlar var.
Ay merhaba.
Merhabalar. Su altı kamerasıyla çekim yaptık da.
Ay izleyebilir miyiz?
Su üstünde ne var diye bakıyoruz şu anda.
İzleyebilir miyiz?
Su altında kaya balıkları var. Burada siz varsınız.
Eren
Evet, kapatalım. Evet. Karides bağladık. Yeniden gönderiyoruz. Yollarda bir istavrit falan görsek. Zaten istavrit yok da. Bakalım bunu ne yiyecek? Evet. Gece görüş kameralı sualtı kameramızı marinanın altına indirdik. Tamam. Şimdi bakalım ne tür balıklar gelecek diyoruz. Ne var aşağıda? Midyeler var. Şimdi tam aşağı indi herhalde. Evet. Şimdi balıkları takip edelim bakalım ne gelecek, ne var.
Aha geldi yine. Baş belası. Hemen başka bir yere götürüyorum. Aha.
Evet.
Neydi o balık?
Kaya balığı.
Kaya balığı. Vallahi götürüyor malı. Dağıttı ortalığı be.
Tozu dumana katak.
Vallahi. Diyor nimet bu nimet. Biraz kaldırayım bakayım, yukarıda bir şey var mı? Ne oldu? Gümüşlerden haber yok.
Biraz yukarıdadır onlar. Biraz yukarı kaldırırsan.
Oo.
Kaya balığı.
Vallahi yukarı mukarı dinlemiyor. Geliyor yani. Vallahi iri boy bir şey herhalde. Bak nasıl saldırıyor. Kaçmış bunların hepsi basınçtan. İndireyim bakayım şöyle. Heh. Aha bu yine burada bu.
<laughs>
Korku filmi gibi yemin. Şu tarafa götüreyim. Heh. Ne varmış burada? Güzel midyeler mi var orada?
Evet.
Bizim yem duruyor mu ki?
Duruyor. Yukarı kaldırınca az bir şey var.
Ha, nerede?
Şu.
Kuyruğu kaldı herhalde.
Şurası.
Heh, tamam tamam.
Aa, ne var orada? Bez gibi bir şey var sanki.
Bez gibi bir şey.
Heh, geldi bizimki. Michael Jackson geldi. Dans edecek şimdi. Ne oldu? Kaçtı. Yem yok, kaçtı. Ama görüntü verdi seni bak. Kaydettim seni. Evet arkadaşlar. 14 oldu mu bugün? 13 mü? Vallahi 13 Kasım herhalde. Su altı görüntüleri işte olduğu kadar. Bir de gündüz çekim yapacağız. Balık yoktu. Biz de böyle oyalanalım dedik.
Gene gel.
Evet, başımızın belası. Ünlü olmak isteyen bir yengeç. Aha, kaya geldi yine. Çok agresif, çok.
Tozlu dumanı kata kata.
Özel hayatımıza müdahale ediyorsunuz diyor, saldırıyor.
Kamerada biraz karides kopunca
Heh, deniz yıldızımız var. Midyeler var bol bol.
kaya balığı bol bol. Son kalan parçayı da yiyecek. Oy.
Evet evet. Yesin bari, ne yapalım, hadi yesin. Bakayım yengeçle nasıl bir kavgası var. Bak bak kavgalarına bak. Daha önce böyle bir çekim yapıldı mı acaba yengeçle kaya balığı kavgası? Heh. Bak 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 bak. Müsaade etmiyor ya. Bizim kamerayı yemesin lan. Ha, götür götür. Evet. Afiyet olsun.
<laughs> Kaya balığına izin vermiyor.
Kaya balığına da bırak be. Onun da canı var. Bak hamile galiba.
Evet arkadaşlar, bu görüntüler devam edecek. Başka bir balığa rastlayamadık. Gece görüş sayesinde görüyoruz şu anda gece saat 1. Ha, bir tane daha geldi bak. İki taneler. Ya, Yunus balığı gibi gözüküyorlar ha. Dışarı çıkınca sevimli değiller de suyun altında bayağı sevimliler ha. Deniz yıldızı mı var orada?
Değişik bir şey.
Biraz da fareyi de andırıyorlar ha. Evet, hadi kaldıralım yine. Yengeç tutulmuş bak. Bizim dünyaya doğru çıkmaya çalışıyor. Hadi bırak kendini. Hadi. Hadi bırak. Bırakmadı mı daha?
Bırakmadı.
Çık o zaman, gel bizim dünyamıza gel. Hadi bir görüntü var. Ne, bıraktı mı?
Bıraktı sanırım.
Bıraktı değil mi?
Hı hı.
Evet. Aynen. Bakalım. Evet, bırak. Tamam. Kim o saldıran?
Kaya balığına benziyor.
Kuvvetli bir şeydi galiba.
Evet.
Ya bu tamam şey.
Yengeç.
Balıkla mücadele ediyor ya. Kavga ediyorlar. Vallahi bunlar çok feci. Bunlardan korkulur.
Yengeç sarıldı artık kafaya.
Yemeğe müsaade etmiyor.
Yem gitti zaten. Hepsini aldılar.
Evet. Ya lütfen gider misin oradan? Şöyle bir çekelim, yukarı kaldıralım bakalım. Hadi düş.
Düşmez.
Hadi bakayım git. O deminki balığı anlayamadık değil mi? Kuvvetli balık nasıl löp diye götürdü ya?
Evet. Biraz daha yukarı kaldırıp yengeçlerden.
Yok, biz o yengeci çekeceğiz.
Yeni yem takalım.
Öyle yapalım. Dünyamıza doğru geliyor. Ne oldu, atladı mı?
Bıraktı. Atladı.
<laughs> Paraşütle atlar gibi ha?
Evet.
Neyse biz yemi çekelim de. Evet, günü bitiriyoruz arkadaşlar. Geç oldu bayağı. Bugünkü durumumuz bu. Bir mezgit, 4, 5 istavrit, bir tane de çok güzel gelincik. Bu gelinciğin eti mezgit gibi çok güzel oluyor. Boyları da aşağı yukarı bu kadar bunların. Evet. Beyaz glow'lu baby worm'la aldık şunu. Şu balığı. Diğerlerini de şöyle aldık. Karidesle aldık. Ha şeyi mezgiti tavukla aldık. Arkadaşlar. Evet. Oltası suda olana rast gelsin. Bugünlük de bu kadar. LRF İzmit kanalına abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Teşekkürler.